Hayatın içinden haber kuşağıyla yayınımız devam ediyor. Tüm Türkiye Biz Bize Yeteriz Türkiyem kampanyasına destek için tek yürek oldu. Ankara'da yaşayan en küçüğü henüz iki yaşında olan üç kardeş aylardır akülü araba almak için para biriktirdikleri kumbaralarını kampanyaya bağışladı.
Akülü araba için biriktiriyoruz ama şey parasız olanlara veda olsun.
Yaşları küçük ama yürekleri öylesine büyüktü ki Eymen, Berkay ve Kayra kardeşler kumbaralarını Biz Bize Yeteriz Türkiyem kampanyasına bağışladılar.
Berkay, tamam. Uzat bakalım. Tamam. Sen de mi bağış yapacaksın? Emin. Tamam, teşekkürler.
sekiz yaşındaki Berkay, üç yaşındaki Eymen ve iki yaşındaki Kayra Kılıçer kardeşler altı aydır kumbaralarında akülü araba almak için harçlıklarını biriktiriyordu. Ancak Kılıçer kardeşler kumbaralarını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başlattığı Biz Bize Yeteriz Türkiyem kampanyasına bağışlamak istediklerini söylediler. Boya badana ustası Ali Rıza Kılıçer ve ev hanımı eşi Dilek Kılıçer çocuklarının bu isteklerini yerine getirdi.
Babam verdi harçlıklar. Para toplayamayanlar, götüren, götüremeyenlere dağıtmak istiyorum.
Her şey para değildir. Yani önemli olan merhametli çocuklar yetiştirmektir.
Baba Ali Rıza Kılıçer'in araması üzerine ailenin evine polis ekipleri geldi. İki kumbara içindeki üç yüz elli iki lira beş kuruş polisler tarafından makbuz karşılığında teslim alındı.
Biz bunu bu şekilde tutanakla teslim alacağız. Gerekli yerlere ileteceğiz.
Baba Ali Rıza Kılıçer, zor günlerden geçtiğimiz bir dönemde milletçe dayanışmaya ihtiyacımızın olduğunu vurguladı.
Cumhurbaşkanımız iyi ki de böyle kampanya başlatmış. Çok mutluyuz. Ya biz durumumuz orta ama bizden daha kötü olanlar var. Kaç milyon insanımız işten çıkarıldı. Birbirimize destek her zaman olmalıyız.